Karanlık, hiçbir şey görülemiyor. Bazı sesler geliyor, hareket hissediliyor. Burası anne karnı. Bir bebeğin bilinç kazandıkça hissettikleri. O bebeğe desek ki dışarıda öyle bir yer var ki denizler, akarsular, ay, güneş, mavi gökyüzü, neler var neler desek. Ve nice dostluklar kuracağın çeşit çeşit insanlar var desek. Anne karnında o rahat yerde dışarıyı içeriye tercih eder miydi? Yeryüzünde her bir saniyede binlerce bebek dünyaya gelir. Bu mucizevi olay insanlarda sıra dışı hisler uyandırır. Gözyaşı, gülümsemeler, kahkahalar, tebrikler birbirine çok yakın zamanlarda yaşanır. Hiç kimsenin hatırlamadığı ama hipnoz seanslarında belli bir aya kadar hatırlanabilen doğum öncesi anne karnındaki bu dönem sırlarla doludur. Anne karnında yaklaşık 40 hafta bekleyen insan dar ve sınırlı bir ortamdan bu geniş dünyaya geçiş yapar. İnsan anne rahmindeki gelişmesini tamamlayıp doğum ile birlikte hayata ilk adımlarını attığında onun için yeni bir hayat başlamış olur. Doğum ile birlikte bebek ilk defa nefes alır. Sınırlı da olsa ilk defa bir ışık görür, ilk defa koku alır, ilk önce onu dünyaya getiren annesiyle kucaklaşır. Anne karnında bebeğin yaşadığı kimyasal, biyolojik ve psikolojik hadiselerin onun bütün hayatına tesir ettiğini iddia eden bilim adamları çoğunluktadır. Gelin şimdi anne karnına bir yolculuk yapıp cenin ve bebeklik evrelerini, psikolojisini ve onu etkileyen kimyasalları gözden geçirelim. Anne karnında insanın beden yapısı, doğuştan bir hastalığı olup olmayacağı, mizaç özellikleri ve zeka kapasitesi gibi onun için hayati öneme sahip birçok özellik şekillenir.
Doğumla birlikte insan hayatı başlıyor gibi düşünülse de insanın bütün hayatı adına atılan temeller anne karnındaki gelişmesi temel olmak üzere doğumdan sonraki ilk 5 yılda büyük ölçüde şekillenmektedir. Bu gelişimin iyi veya kötü etkileri de anne karnındaki kimyasal, biyolojik ve psikolojik gelişmelere bağlıdır. Belirli bir süreden sonra anne karnındaki cenin veya bebeğin dışarıdaki psikolojik hadiselerden, dışarıdaki olaylardan etkilendiği ve bebeğin de psikolojik bir yapısının olduğu tespit edilmiştir. Bundan sonra bebekte duygular, düşünceler, davranışlar gelişmeye başlar. 5. haftadan itibaren beyin korteksi şekillenir. Beyin korteksinin insan olma yolunda hareket, düşünme, konuşma, plan yapma gibi özelliklerin yavaş yavaş gelişmesi için görevleri vardır. Öyle gelişmeler olur ki bebek 5. ve 6. aylarda annesinin sesini işiterek tanır ve anne sesiyle sakinleşir. Kapı sesi, araba kornası gibi ani seslerde ana rahmindeki bebeklerde irkilme ve hareketlenme olur. Günümüzde anne karnındaki bebeğin gülümsemesi ve bazı davranışları renkli teknolojik görüntüleme aletleri sayesinde daha iyi gözlemlenebilmektedir. Bu durumda annenin psikolojisi, içinde bulunduğu ortam, annenin yediği, içtiği hemen hemen her şey anne karnındaki bebeğe etki etmektedir. Annenin stresli olduğu zamanlarda ceninin kalp atışlarının hızlandığı ve hareketlerinin arttığı araştırmalarla ortaya konmuştur. Annede olabilecek depresyon, endişe ve uyum problemleri, anne vücudundaki kimyasallar ve hormonların gelişimi bebeğin etkilenmesine sebep olur. Bu nedenle ana rahminde gelişen bebeğin dış dünyadan etkilendiği ve anne psikolojisi ve yapısının bebeğe yansıdığını düşünerek hamilelik döneminin sağlıklı, rahat bir psikoloji ve beslenme ile geçirilmesi gerekir. Yapılan araştırmalarda aşırı stresli annelerin bebeklerinin normalden daha aktif olduğu tespit edilmiştir. Başka bir araştırmada ise iyi beslenen, az stresli ve toksin yani zehirleyici etkisi olan kimyasallardan almayan annelerin, hamilelik dönemlerinde cenin ile yeterli miktarda konuşanların, rahatlatıcı bir ortam oluşturanların, çocuklarının daha zeki, konuşma kabiliyeti daha iyi, hareketleri daha dengeli ve sosyal olarak daha uyumlu insanlar olduğu görülmüştür. 3421 kadının katıldığı Sylvain Cordier ve ekibinin araştırmasında katılımcılardan %30'u iş yerinde en az bir kere kimyasal çözücülere maruz kaldığını söylemiştir.
Bu maddelere en fazla maruz kalan hamile kadınların bebeklerinin böbreğinde, idrar yollarında, özellikle erkek bebeklerin genital bölgesinde oluşum bozukluğu ya da bu bebeklerde dudak yarığının meydana gelme riskinin daha fazla olduğu kaydedilmiştir. Bu araştırma Occupational and Environmental Medicine dergisinde yayınlanmıştır. Araştırmada bu tür oluşum bozukluklarının ortalama %2-3 olduğu, ancak gebelik başında bu kimyasal maddeler maruz kalan hamile kadınlarda riskin 2,5 kat arttığı saptanmıştır. Temizlik veya sağlık alanında, kuaförde, estetik merkezinde, laboratuvarda ve benzeri yerlerde çalışan kadınların kimyasal çözücülere en fazla maruz kalan anneler olduğu da belirtilmiştir. Avrupa'da yapılan başka bir araştırmaya göre bebeklerin plastik ve benzeri maddelerin olumsuz etkileriyle henüz doğmadan tanıştığı ve yaklaşık 1 milimetrenin %1'i büyüklüğündeki plastik parçaların ana rahmine girebileceği kaydedilmiştir. Amerika Birleşik Devletleri'nin New York Üniversitesi Tıp Fakültesinden bilim insanları, bebeklerin dışkılarındaki mikropartikül plastik miktarının yetişkinlerinkinden 10 kat daha yüksek olduğunu gösteren bir araştırma yayınlamıştır. Hollanda'nın başkenti Amsterdam'da düzenlenen plastik sağlığı zirvesinde ise bilim insanı Hanna Dussa yaptığı araştırma sonuçlarını kamuoyu ile paylaşmıştır. Mikro boyutlardaki plastiklerin ana rahmindeki bebekleri etkilediğini, sis damlası boyutlarındaki plastik köpüklerin dahi plasentanın, yani anne ile bebek arasındaki besin alışverişini sağlayan geçici organ içerisine girebildiğini söylemiştir. Dussa ayrıca diş macunu, şampuan ve tablet ilaçların dahi içerisinde 5 milimetreden küçük plastik parçalara rastlandığını ve bunların cenin sağlığını olumsuz etkilediğini kaydetmiştir. Araştırmanın en dikkat çeken yanlarından biri ise şudur. Plastik parçaları bebek için zararlı olabilecek bazı kimyasalları da ana rahmine taşıyabilmektedir. Hamilelikte alkol kullanımı. Maalesef hala bırakamayan anneler var. Maalesef. Alkolden etkilenmiş bebekte fetal alkol sendromu denilen durum oluşabilir. Fetal alkol sendromlu bebeğin gözleri küçük, dar veya çok yuvarlak, burnu yassı, yukarı kıvrık, burun kökü basık, küçük ve düz yanaklı, üst dudak oldukça dar, çenesi bebeklikte küçük, ileriki yaşlarda çok büyüktür. Bebeğin doğumundaki boyu ve kilosu normalin altındadır. Kafa ve beyin yapısı çok küçüktür. Bazılarında orta derecede zeka geriliği bulunabilir. Bebeklikte çok yaramaz, okulda ise çok başarısızdırlar.
Ayrıca kalpte doğumsal arızalar, göğüs kafesinde, cinsel organlarında, böbreklerde anormallik, kaslarda zayıflık ve buna bağlı fıtıklar, kemiklerde gelişim kusurları görülebilmektedir. Bu belirtilerin tamamının bir bebekte görülmesi zordur. Ancak bir veya birkaçının görüldüğü vakalar çoktur. Gebelikte anne tarafından kullanılan alkol miktarı arttıkça doğumdan sonra bebekte görülen kusur miktarı da artmaktadır. Sigara kullanımı. Maalesef, maalesef, maalesef. Annenin, babanın da sigara kullanımı. Yapılan araştırmalarda sigara içen annelerde ceninlerin gelişimi tüm evrelerinde içmeyenlere göre geri kalmıştır. Fransız Nantes Üniversitesi'ndeki araştırmaya başkanlık eden Dr. Thomas Freur, ebeveynlere bebek istiyorsanız sigarayı bırakın uyarısını yapmaktadır. Sigara içmek bebek sahibi olma olasılığını düşürdüğünden İngiltere'deki bazı hastaneler hamilelikten önce çiftlere mutlaka sigarayı bırakmalarını söylemektedir. Araştırmacılar 139'u sigara içenlere ait olmak üzere 868 embriyonun gelişimini an be an izlemiştir. Sigara içmeyenlerde embriyoların 5'e bölünüp 5 farklı hücreyi oluşturması 49 saat sürerken sigara içenlerde 50 saat sürmüştür. 8 hücreli embriyo aşamasında ise bu oran 62 saate 58 saat olmuştur. İngiltere'de Sheffield Üniversitesi'nden Dr. Alan Paisley araştırmanın yeni teknolojilerin kullanıldığı ilginç bir araştırma olduğunu söylemiştir. Paisley araştırmada bilim insanlarının embriyo gelişimini embriyoyu rahatsız etmeden izlemelerini sağlayan yeni bir alet kullanıldığını açıklamıştır. Ortaya çıkan bulgular İstanbul'da gerçekleşen Avrupa Üreme ve Embriyoloji Konferansı'nda da sunulmuştur. Evet, yapılan araştırmalar da gösteriyor ki sağlıklı bir insan ve psikolojisi için yapılması gerekenler vardır. Çocuk sahibi olmak için ebeveynler istekli olmalıdır. Biliyor musunuz, bu istek dahi çocuğun psikolojisine yansımaktadır. Özellikle anne sigara, alkol ve toksin içeren kimyasal gıdalardan uzak durmalı, dengeli beslenmelidir. Ah anneler ah. Ah anneler ah. Neredesiniz anneler? Bunları duyun anneler. Duyun ve dikkat edin anneler.
Ceninin psikolojisi ve anne karnındaki gelişimi düşünüldüğünde insanoğlunu sadece arzular ve arzuların doğurduğu davranışlardan ibaret olarak görmenin ne kadar yanlış olduğu anlaşılmaktadır. Anne karnındaki bebeğin bile duygularının olması, hissetmesi ve buna bağlı olarak davranışlarının meydana gelmesi, insanın bedeni ve ruhu ile birlikte hayatın başlangıcında bile ne kadar mükemmel ve kompleks bir varlık olduğunu göstermektedir. Bir tek hücreden başlayarak yaratılan trilyonlarca hücreye sahip insanın hayatının sıradan olmayıp hatasız işleyen bir fabrika gibi her bir çarkın bir sonuca vesile olduğu görülmektedir. Konunun başında anne karnındaki bebeğe söylemiştik. Seni dışarıda neler bekliyor neler. Soru şu. Dünya hayatını ve görevini bitiren insanlar ana rahminde doğum için karanlıkta bekledikleri gibi karanlık bir ortamda, kabirde kendileri için sayısız sürprizler içeren bir hayatı mı beklemektedirler?